Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bıldırcın yumurtalarımızı topluyoruz ve makineye koyuyoruz. Ve bu videonun en sonunda yumurtaların çıkmış halini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şu yemliğimizi bir kaldıralım. 2 dakikalık bayağı da yumurtlamışlar. Toplayalım arkadaşlar. Havalar da ısındı arkadaşlar bayağı. Yumurta verimimiz de arttı. Maşallah diyelim. Bunlar 4-5 günlük toplanan, yani yumurtlayan, öyle diyeyim. İşlerinde de oluyor bazen. Yuvarlanmamış. İki tane de burada var. Görüyorsunuz. Bicirikler yumurtlayın. Yollayın alttan. Oo, burada olmuş arkadaşlar. Burası daha hızlı yumurtlamış. Daha çok. Maşallah, subhanallah. Bunlar da jumbolarımız arkadaşlar da yumurta zayıf. Bunlar icraat gelmez. Yemliğimizi koyalım. Yumurtalarımızı toplayalım ve makineye dizmede devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ne yapıyoruz? Yumurtaları koyuyoruz. Tekrar belirteyim. Bu sivri tarafı aşağı geliyor arkadaşlar. Tombul tarafı yukarı gelecek şekilde koyuyoruz. Tekrar söylüyorum. Sivri tarafı, tombul tarafı, sivri tarafı alta geliyor. Tombul tarafı yukarı geliyor. Bu düzeyde diziyoruz. Arkadaşlar çok sivri olanlar şunun gibi. Mesela bu çok sivri. Nasıl gözüküyor kamerada bilemiyorum ama ben gayet iyi görüyorum. Bu da onun gibi. %90 erkek arkadaşlar. %80 erkek. Bakın bu daha çok sivri. Bakın bu az. Bunda sivrilik yok. Bu da dişi.
Onun dışında arkadaşlar ben sıcaklığımı 37.5 ayarlıyorum. Ondan sonra nemimi de 50-60 arası, en düşük 45 ayarlıyorum. Ve bu ayarda yumurtanın döllü olduğu şekilde %90 %100'e yakın verim alıyorum. Çıkımda ise biliyorsunuz 15 gün sonra bunları çıkım sepetine alıyoruz. Çıkım sepetinden de 2-3 gün içinde hepsi çıkıyor arkadaşlar. Çıkım derecesi de 37.5'ti ya. Ben onu 37.2'ye indiriyorum arkadaşlar. Ve nemi de 60'ın üstüne çıkarıyorum. Benim kuluçka makinem otomatik olmadığı için ne yapıyorum? Bir tane daha su kabı fazla koyuyorum. Ve bu dediğim nemi ben hesaplaya hesaplaya çıkarıyorum arkadaşlar. Yani tutturuyorum. Güzel bir iş. Güzel bir meşale. Emin olun ben bundan hiçbir para menfaatim olmaksızın çoğu kardeşlerime de hediye de veriyorum. Arada da yem parası çıksın diye veriyorum yani. Böyle arkadaşlar dolduruyoruz. Ve makineye koyuyoruz. Ve 15 gün sonra görüşeceğiz inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şimdiden görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yine bıldırcın çıkartıyoruz. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar daha önce izlediğiniz videolarda bir bıldırcın çıkımı yapmıştık. Bir 50 taneye yakın bıldırcın çıkarmıştık. Bu da bu ikincisi olacak. Bunda da ortalama 80 küsur tane var.
Bu sefer 4 kontrolü yapmayacağım arkadaşlar. Direkt koyacağım. Zaten boş dolu sonradan çıkıyor. Şöyle komple 60 adet bıldırcın var arkadaşlar. Burada da ortalama 23, 20, 24 tane yumurta var. Bakalım 82, 83 tane, 83 tane net diyelim yumurtamız var. Bakalım kaç tane çıkımımız olacak. Kaç tane çıkaracağız. Bakalım neler olacak. Öyle bir güzel ki arkadaşlar. Ya sevinç. Ya ufacık yumurtaya. Rabbim bunlara can veriyor. Hikmetine sual olmadı. Ya Rabbi sana hamdolsun. Şükürler olsun. 80 dedik. 20 orada olsa burayı da iki sıra bıraksak, oraya aktarsak. Bunu iki sepet yapacağım arkadaşlar bu sefer. Ki fazla olmasın hem rahat çıksın. Yaklaşık 2 gün sonra hepsi çıkar tahminim. Burayı böyle yaptık. Bir de bu sepete dolduralım. Bu arada ufak bir salma projemiz var. Bunu bitmedi. Bunun videosu da geliyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim inşallah sizlere. Buraya güzel bir hayalim vardı. Onu yapmaya çalışacağım. Tam yerimiz çok büyük olmadığından olduğu kadar yapacağız. İnşallah. Öbür çıkan bıldırcınlarda arkadaşlar bir tane sakat çıktı. En son 10 tane yumurta koymuştum. 10 yumurtanın şöyle söyleyeyim. 2 tanesi çıktı. Bir tanesi sakat çıktı. Geç çıktığından dolayı. O da öldü. 46 tane çıkmıştı hatırlıyorum. Sonradan 2 çıkınca 48. Bir tanesi öldü, 47 oldu. Onlar da bir haftalık oldu arkadaşlar. Onlar da gayet durumları iyi. Onları da sizlere göstereceğim. İnşallah ilerleyen günlerde. Bu arada sakamız var, kanaryamız var 2 tane de. Bunlar da yeni geldi. Arkadaşlar yumurtalar çoğu ağır. Yani çok nadir hafif olan. Yani doluluk yüzdesi çok. İnşallah. Bakalım bir hava sıkalım yine. Havasız olmuyor. Görüyorsunuz tozu.
Bunu da tam üstüne koyuyoruz. Ben şöyle aralayayım çıkanları görmek için. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. İnşallah yarın çıkım başlar Allah'ın izniyle. Derecemizi ayarlayacağız. Biraz su takviyesi biraz daha koyacağız. Ya nasip diyoruz. Şimdi kapatıyoruz. 3 gün sonra tekrar geliyorsunuz. Devam ediyoruz inşallah. <laughs> Tabii buna ekleyeceğim 3 gün derken. Şimdiden kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Tekrar selamünaleyküm. Arkadaşlar yumurtalarımızı topladık. Makineye koyduk. Sonra sepetimize koyduk. Ve müjdeli haber geldi. Arkadaşlar bugün sepete koyduktan sonra 3. günümüz. Biliyorsunuz 14. günde sepete koyuyorduk. Bugün de sepetten Allah'ın izniyle ikinci gün çıkımın tamamlanması alacağız ve kalanları da daha sonra alacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Maşallah çıkamayan da var şurada bir tane arkadaşlar, ölmemiştir inşallah. Arkadaşlar elimle çıkardım, gördünüz. Yeni çıkmış. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar bir. Oo, aşağıda daha çok var arkadaşlar. Aşağı düşen var mı? Yok, iyi, çok şükür. Ey maşallah. Ben sizi alayım, öbürlerinde geleceğim inşallah. Bereket, bereket. Ya şunların güzelliğine bak ya. Şunların güzelliğine bak arkadaşlar. Bunları neye koyacağız? Şimdi sepetimize koyacağız. Sepetimiz de bu. Ve sayım yapacağız Allah'ın izniyle. Hep beyaz çıkmışlar arkadaşlar. 2. Ben sayıyorum. 4 5 6 6, 7, 8, 10 arkadaşlar. 12, 14, 16, 18 ve 19. Bu az önce çıktı. Bunu ellemiyoruz. İnşallah sağlıklı çıkar. Şimdi ben bir kova getireyim. Şu doluyu boşa ayıralım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ve geldik arkadaşlar. Bakalım şunları önce çıkanları toplayalım. Kaçtı? 18 miydi? 19 muydu? Unuttum. Arkadaşlar bu da bir tane çıkmaya çalışıyor. Bunu da beraber açalım. Bunu müdahale etmesek arkadaşlar çıkamayacak. Çünkü kabuğu kurumuş epey. İyi, ölmemiş. Hoppala. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha kurtardık arkadaşlar. Boşları topluyoruz. Tekrar bunları koyacağız makineye. Belki çıkacaklar da olabilir. Arkadaşlar bunlar boşa benziyor. Bu da bozulmuş, patlamış. Bakalım bunları koyalım inşallah. Geri diğerlerini alalım. Vik vik vik. Vik vikler biz geldik. İki taneyi tekrar koyduk. Onları tekrar alacağız inşallah. Kapımızı örtelim.
Evet, sizlere gelelim. Yanlış hatırlamıyorsam 19'du. 19, 20, 21, 22, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 35, 37, 39, 42 arkadaşlar. 44, 46, 48, 50, 52, 53. Ne kaldı arkadaşlar? Burada kıran eden var mı? Şu boş kabukları da toplayalım. Burada fazla kalmamış. Bunlar da herhalde boş gibi gözüküyor. Kıranlar yok. Bunlar ama 3, 5, 4, 7 tane. Bunları tekrar koyacağız. 3 tane çıkan var arkadaşlar şu anlık. Onu da üste koyalım. Şunlara bakın ya. Şunların güzelliğine bak. Ey maşallah, subhanallah. 50'yi geçtik hamdolsun. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları ana kucağına koyuyoruz. Orada Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ana kucağımıza geldik. Hazırladık arkadaşlar ortamı da. Yemini koyduk. Oraya serdik, buraya serdik borca. Ve muhabbet kuşu suluğu koyuyoruz. Neden? Görüyorsunuz ağzı ufak olduğu için içine girip ıslanmaz. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle ben koyayım. Ama işte sıkıntı. Hem çekip hep koyamıyoruz ama şöyle bir sizlere de izletmek amaçlı koymak istiyorum. Biraz mücadele vereceğiz ama olsun. Hoppala. Yem yemeye başladılar hemen.
Çok ufaklar ya bunlar. Rabbim ufacık nasıl can nasıl veriyor bilmiyorum. Nelere kadirsin ya Rabbi. Bu videomuz bayağı uzun olacak arkadaşlar. Öyle diyeyim. Arkadaşlar koyduk. Keyifleri ufak ufak kendine gelirler. Bunlar birkaç gün uyuyacak. Yem yiyecek ama Allah'a emanet edecek. Bilemedim, belki de 4-5 gün olur. Sistem nasıl arkadaşlar? Lamba ekstra koydum. Arkada karbon film var. Burası da sıcaktır duvarı. O siyah olan bölge komple sıcaktır arkadaşlar. Bakın suyu bulacak. Suyu bulacak. Ondan sonra derecesi geldiğinde şu an 32.1. Alt kat da var. Alt kat bir önce çıkanlar. Onları da göstereceğim. 32.1. En düşük 34. En yüksek 37'de bu lambalar iptal olacak. Kapanacak. Sadece şu üstteki lamba yanacak. Ve soğuduğu zaman tekrar devreye girecek. Böyle devir daim yapacak. Görün arkadaşlar. Daha yeni çıkardım makineden. Yem yemeyi başladılar bile. Şuraya da biraz serpeyim yemini. Ne yaparız? Ne yapıyoruz? Bu da kapısı arkadaşlar. Cam yaptık. Kirletmişler biraz ama önceki civcivler buradaydı. Devir daim yaptık. Hafif de ara bırakıyoruz. Şu hava boşluğu, oksijen alımı. Bu kafesi böyle yaptık arkadaşlar. Altı da yemli koyacağım. Onlar eksik. O kafesin yapımını da çekmiştik. İnşallah devamını da çekip koyacağız. Buraya gelelim. Arkadaşlar bunlar bir hafta önce çıkanlar. Görüyorsunuz kanatları çıkmış. Epey bir kendine gelmiş, renklenmiş. Bunların da durumu iyi gayet. Bunlardan iki tane öldürdük arkadaşlar. Biri sakat çıkmıştı ayağı. Biri de normaldi. Öyle bir öldürdük. Şimdi arkadaşlar bir tanesini üste koymak istiyorum. Farkı görün. Ve bir tane koyuyorum. Aradaki farkı görün. Epey bir fark var. Anaçları gibi. Bu burada kalsın numunelik. <laughs> Ne diyelim? Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, Allah ne verirse beğenin. İzleyince beğenin arkadaşlar. Çok zor değil. Bizler de mutlu oluyoruz. Hakkınızı helal edin. Kalın sağlıcakla inşallah. Hoşça kalın.
Gözlerin zehri şarap eder mi? Alıp içsem beni sarhoş eder mi?